Rusya'nın en eski şehirlerinden Veliky Novgorod'dan tekrardan merhaba.
Bugün sizleri Rusya'nın en eski şehirlerinden biri olan Veliky Novgorod'a götürüyorum. Orta Çağ'da Rus kültürünün ve ticaretinin kalbi olan bu şehir hem tarihi hem de mimarisiyle büyüleyici. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Novgorod Kremlin'i, görkemli Aziz Sofya Katedrali ve eşsiz manzaralarıyla zamanda yolculuğa çıkmaya hazır olun.
Bugün Rusya seyahatimizin 9. günü ve bu eski şehre, bu sakin şehre geldik. Sabahın erken saatlerinde geldiğimiz bu yerde, hemen şu bölgede Kremlin dediğimiz buranın merkezi yer alıyor. Çok sakin bir yer. Böyle göl var hemen burada. Yol boyunca geniş parklar, geniş sokaklar vardı, geniş caddeler vardı. İnsanlar yeni yeni uyanıyor. Bu arkamda gördüğünüz kale de yine buradaki en eski yapılardan. Burası Rusya'nın kurulduğu yerde diyebiliriz. Orta Çağ'ın en otantik yapıları burada yer alıyor. Şimdi bu köprüden karşıya doğru devam ediyoruz. Amca burada balık tutuyor. Rusya gezimiz kaldığı yerden devam ediyor. Bu altta gördüğümüz nehir Volkhov Nehri. Bakın insanlar burada normal denize girer gibi plaj yapmışlar burayı. Denize giriyorlar, voleybol oynuyorlar. Şimdi biz köprünün girişindeyiz. Köprüden içeriye doğru geçeceğiz. Bakın her taraf doğallığıyla kalmış. Herhangi bir bozulma yok. Yeşiliyle, suyuyla doğal bir şekilde duruyor hala da. Şimdi bu tarafa doğru ilerleyeceğiz.
Şu anda bu Veliky Novgorod'daki Kremlin içerisine doğru gidiyoruz. Etraf böyle kırmızı tuğlalarla çevrilmiş. Burası yine 15. yüzyılda yapılmış Novgorod Cumhuriyeti'nin merkezi burası diyebiliriz. Burası Rusya'nın esas kurulduğu yer aynı zamanda. Tabi sonrasında tekrardan Moskova'ya bağlanıyor. Tarihi Orta Çağ şehri. Hemen şu tarafta gördüğümüz yer ise insanlar voleybol oynuyor sabah. Volkhov Nehri kenarında böyle bir plaj yapmışlar ve denize de yani suya da girebiliyorlar. Yürüyüş yapıyorlar. Yaşamak istediğimiz ideal insanın yaşayabileceği bir yerleşim yeri. Sakin ve huzurlu. Rahatsız edici hiçbir şey yok etrafta.
Потому что это ручная работа, понимаете?
Yeah, understand. I understand. O 2000 çok
Пожалуйста. Вы русский, русский понимаете, русский, русский, да. <laughs> Понятно.
Arkamda gördüğünüz bu eser Veliky Novgorod'da bulunan Milenyum heykeli. Bunun önemi şu, üç bölümden oluşuyor. Üst bölümdeki yapıda melek ve o Rusya'nın Hristiyanlaşmasını sağlayan kişi var. Alt kısımda işte Rusya'nın yine kuruluşunda önemli olan şahsiyetler var. En alt kısımda da Rusya'nın tarihçesinde yer alan yine önemli olayları sembolize ediyor. Bu Naziler tarafından Almanya'ya götürülmek isteniyor 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ama sonrasında çok ağır olduğu için götürülemiyor. Burada kalıyor. Rusya'nın önemli simgelerinden bir tanesi burası. Veliky Novgorod'da bulunuyor. Detayların hepsi ayrı anlam içeriyor aslında. Yani çok güzel bir şekilde işlenmiş. Bunun önemi şu, bir diğer önemi de bu normalde Rusya'nın kuruluşunda 1000. yılı anısına yapılıyor 1862 yılında. Bu şekilde bayağı büyük bir anıt diyebiliriz. Milenyum anıtı. Burası da hemen o Kremlin'in içerisinde yer alıyor. O kalelerin, surların içerisinde. Etrafta zaten çok sayıda kilise vesaire de var. Gezimiz devam ediyor.
Ne kadar büyük şeyler bunlar. Çanlar. Kazan gibi. Yemek yapılır mı?
İyi pekmez bile kaynatılır.
Pekmez kaynatılır da çok büyük yani.
Evet. Altına yakacaksın ateşi.
Şundan mesela şu ortadakinden kaç kişi doyar ya yemek yapsa?
Evet. Bayağı.
Pilav yapacağım. Pilav yapacağım bunda.
Mevlütlerde de pişirilir.
Pişirilir.
Düğünlerde, mevlütlerde kullanılır.
Evet. Acaba bunlar çalışıyor mu şimdi?
Zorda kalırsan
Şurada bir şey yazıyor da anlamıyoruz.
şöyle şöyle asacaksın herhalde.
Bayağı büyük ya. Surların üzerinde yürüyoruz şu an. 250 rubleye bileti aldık. Hemen bu girişte duran gençler bakıyor biletlere. Buradan böyle hem nehir manzarasını hem de Kremlin'in etrafını gezeceğiz. Günlerden 9 Ağustos ama hava mis gibi. Yani o kadar huzurluyum ki şu an anlatamam. Hafiften böyle bir rüzgar esiyor. Ilık bir hava. Üzerimize mont almadan güzel bir şekilde geziyoruz. Adamların en güzel şeyi şehrin doğasını bozmamışlar. Aynen kalmış. Şu nehirin etrafında herhangi bir yapılaşma yok. İnsanlar böyle kano yapıyorlar. Yüzenler var. Çok sakin, huzurlu bir yer. Şu anda biz zaten bu yürüyüş yerindeyiz. Kremlin'in. Kalenin yani yukarısındayız. Bakın ortam bu şekilde. Huzurlu, sakin, sessiz. Böyle küçük şeyler bazen Rusya'da gelenler belki atlıyor olabilirler. Petersburg'dan Moskova'ya geliyorlar genelde. Bence böyle şehirleri de görmelisiniz. Özellikle Rusya'nın böyle kırsalını merak ediyorsanız Veliky Novgorod ziyaret edilebilir. Buraya geldiğime pişman olmadım ben.
Arkadaşlar şimdi şu gördüğünüz kulenin olduğu yerde böyle satış yapan bir abla vardı. Böyle bir içecek aldım. İçerisinde bal, tarçın, böyle baharatlar vesaire var. Şimdi bunun tadına bakacağım. Şişesini çok beğendim, o yüzden aldım. Saklayacağım şişesini de. Tadı nasıl merak ediyorum. Birazdan içeceğim bunu.
Lan güzeldi.
Tadı mesir macuna benziyor. Şimdi içtim. Böyle hafif kıvamı yoğun. Viskozite diyoruz biz ona. Bunun viskozitesinin ayrı şey yapılması lazım. Çözülmesi lazım. Sulandırılıp içilebilir. Ben anlamadım ama tam. Sanki az öyle. Sizce?
Evet.
Değil mi? Arkadaşlar yemek yemeye geldik şimdi. Hemen bu kalenin etrafında böyle yemek yiyeceğiniz yerler var. Biz de Özbek mutfağı olan bir yere geldik, restorana. Ben böyle bir çorba istedim. İsmi Lagman. İçinde tavuk var. Şöyle erişte tarzında uzun makarna var. Tavuk suyu var. Et suyuyla yapılan bir şey. Ahmetler de mercimek çorbası istedi. Ve bu benim içeceğim portakal suyu istedim. Taze sıkılmış. Ha, fiyatları söyleyeyim. Bu 160 lira yapıyor. Gayet ucuz, uygun fiyatlı. Ortaya bir de dolma istedik. Bu Türk dolmalarına benziyor zaten, içi kıymalı. Bu 570 ruble fiyatı. Ve burada gördüğünüz tandır kebabını istedik. Onun fiyatı da 650 ruble.
650.
Yanında böyle pirinç pilavı da var.
Yazıyor zaten.
Arkadaşlar şöyle bir mekan Türkiye'de olsaydı şimdi şurada bir tane aile piknik yapıyordu. Şu köşede başka şeyler oluyordu. İşte şurada insanlar vardı.
Mangal yakılıyordu.
Burayı mahvetmişlerdi. Mangal yakıyorlardı.
Her yer çöp.
Çöplük içindeydi bakın. Doğal bir hale kalmış. Yapıldığı andan beri böyle bence burası. Hiç değişmemiş. Hemen bunun sağ tarafında da böyle güzel bir park var. Yürüyüş alanı var. Burası da aynı şekilde. Çok fazla çöp kovası da yok ama her taraf tertemiz, yemyeşil, pırıl pırıl. Denmiyor. Çok sağlam. Bu bile sağlam.
Üflenmiyor.
Пройдите рядом в кассу, билеты вот по этой цене, выбирайте, что вам надо.
Arkadaşlar moralimiz çok bozuk. Şimdi biz yine tren garına geldik. Burada çalışan kadınlar genelde yaşlı. İngilizce zaten anlamıyorlar. Kadın pasaportta benim doğum günüm bile anlamadı yani. Böyle bir şey. Orada January yazıyor, onu anlamıyor. Neyse biz aslında internette bu kısa yol mesafeli trenler var. Saburman deniyor burada. 5 saate gitmemiz gereken yere tam 8-9 saatte gideceğiz maalesef. Trenimiz saat 9.30'da sabah inşallah Moskova'da olacağız saat 5'te. Yarın Pertiz, yarın full otelde yatacağız mecbur. Şunu unutmayın arkadaşlar. Buraya geldiğinizde bence planlı gelseniz bile olmuyor. Yani burada dil sorunu, anlaşamıyorsun karşı tarafla. O yüzden bu büyük sıkıntı. Sistemleri dünyaya kapalı.
Kart.
Bunları düşünerek gelin gelecekseniz de. Yoksa eğer yol şeyiniz yoksa böyle yolda yoruluyorsanız, motivasyonunuz düşüyorsa gezemezsiniz Rusya'yı. Tatil kafasıyla gelmeyin buraya. Yorulursunuz. Ha, bu tren garına geldiğimizde işte bir noktada inecektik.
Yani. Yani akşam 12'de Moskova.
Aktarmayla akşam 11.30'da Moskova'da olmamız gerekiyordu. Ama şu anda sabah Moskova'da olacağız. Yani günümüz bitti. Burası da gar. Arkadaşlar kafeye geldik. Orada bekleyince bilet aldıktan sonra sıkıldık. Biraz güneş çıktı. Aslında hava serin de böyle oturalım dedik. Hemen yan tarafta, garın yan tarafına böyle bir kafeye geldik. Ben böyle bir tatlı istedim. Snickers'tı adı. Ve bu matcha içeceğini istedim. Bunlara toplamda 200 lira verdim.
Bir tane mum isteyeyim mi buna?
Arkadaşlar şimdi size Rus paralarından bahsedeceğim. Rusya'ya geldiğinizde para birimi burada ruble. Şimdi elimde gördüğünüz en büyük para 5000 ruble. Bu yaklaşık 2500 TL'ye denk geliyor. Burada 500 var, 1000 var, işte 100 var, 50 var ve 5 var. Tabii bunun dışında 200 ruble de var kağıt para olarak. Bir de burada bozuk paralar var. İşte 10 ruble, 2 ruble, 1 ruble ve 5 ruble diye. Elimde yok 5 ruble şu anda. Bunların önünde ve arkasında da böyle mesela burası Moskova City. İlk videomda görmüşsünüzdür zaten burayı. İşte burada Kazan'a ait resim var şurada 500 rublede. Mesela buraya gitmiştik, Petersburg'da Hermitage Müzesi 50 rublenin arkasında hemen.
Burada da bugün gittiğimiz yine Millennium Müzesi ve Kalesi yer alıyor. Bunlar Rusya'daki banknotlar. Geldiğinizde Rusya'da bununla karşılaşacaksınız. Bunların parasal karşılığı tabii şu an güncel kura göre Ağustos ayındayız. 9 Ağustos gününde yarı fiyat, yani 5000 ruble 2500 TL'ye denk geliyor. İşte 100 ruble 50 liraya denk geliyor. Böyle yarı fiyat olarak düşünebilirsiniz. Bu şekilde. Geldiğinizde kredi kartları, bizim kartlarımız burada geçmiyor maalesef. O yüzden geldiğinizde yüksek nakit paralar getirin. Ama girişte şöyle bir kural vardı. Ben havalimanında duymuştum.
10.000 doların üzerinde.
10.000 doların üzerinde para getiremiyorsunuz. Getirirseniz bildirmek zorundasınız.
Evet.
Havalimanında zaten uçakta böyle bir uyarı da yapıyorlar. Böyle şimdi biz zaten gördüğünüz gibi bu gardayız. Veliky Novgorod'daki gardayız. Bugün tekrardan Moskova'ya dönüyoruz. Çünkü Moskova aktarmalı bundan sonraki şehirlerimize gideceğiz. Bu şekilde. Burada böyle bir çöp var. Ahmet çöpünü at bakalım. Türkiye'de böyle hiç ben görmedim. At bakalım.
Atıyorum, çöpümü attım.
Kapanacak mı?
Dur geri git. Bak. Çok güzel.
Ha, güzel bir sistemmiş. Keşke ben de ilk defa gördüm.
İlk defa gördüm. İlk defa böyle bir şeye şahit oldum.
Türkiye'de böyle bir şey yok. İlginç. Şu an hala tren garındayız arkadaşlar. Rusya seyahatim devam ediyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.